İstanbul Bebek'teki Köşk Sonbahar iki bin yirmi dört, sekiz yıl. yedi yaşındaki Zeynep Karaman'ın konuşmayı bırakmasından bu yana geçen zaman, Türkiye'nin en zengin adamlarından birinin kızı, en pahalı oyuncaklar, özel öğretmenler ve en iyi psikologlarla çevriliydi. Ama mutlak sessizlik içinde yaşıyordu. Babası Mehmet Karaman, işe yaramayan terapiler için milyonlar harcamıştı. Ama o gri Ekim sabahında, on beş yaşındaki Zeynep bahçede tek başına otururken, çöpçü Hasan Demir yalnız kızı fark etti ve başka hiç kimsenin denemediği bir şey yaptı, onunla sadece konuştu. Zeynep'in sekiz yıllık sessizlikten sonra söylediği ilk kelime hepsinin hayatını değiştirecekti. Mehmet Karaman, Bebek'teki lüks köşkünün çalışma odasının penceresinde durup bahçede tek başına oturan kızını izliyordu. Zeynep on beş yaşındaydı ama gözleri hiçbir çocuğun taşımaması gereken bir ağırlık taşıyordu. sekiz yıldır tek kelime etmemişti. Köşk mahallede en güzeliydi. on sekiz oda, yüzme havuzu, tenis kortu, Türkiye'nin en ünlü peyzaj mimarı tarafından tasarlanmış bahçe. Her detay kızına mükemmel bir dünya sunmak için düşünülmüştü. Ama bu mükemmel dünya sessizlik hapishanesine dönüşmüştü. Mehmet her şeyi değiştiren günün her detayını hatırlıyordu. Zeynep o zaman yedi yaşındaydı, gülücüklerle evi dolduran, bitmeyen sorularla yaşayan neşeli bir kızdı. O korkunç günde annesi Ayşe, kızını okuldan almaya gidiyordu. Kamyon kırmızı ışıkta geçti. Ayşe olay yerinde öldü. Zeynep fiziksel olarak büyük bir yaralanma almadan kurtuldu ama ruhunda bir şeyler o kadar derin kırıldı ki kelimeler ona artık ulaşamaz oldu. O günden beri Mehmet her şeyi denedi. İstanbul'un, Ankara'nın en iyi çocuk psikologları, sonra tüm Avrupa'dan terapistler, İsviçre'den uzmanlar, Amerika'dan travma spesyalistleri, hatta Hindistan'dan geleneksel şifacılar. Kızının tedavisi için çoğu insanın birkaç yaşam süresinde kazanacağından daha fazla para harcadı. Zeynep, tüm terapilere tek kelime itiraz etmeden katıldı ama hiç ilerleme kaydetmedi. Kibar kibar oturuyor, talimatları yerine getiriyor, resim çiziyor, yapboz yapıyordu ama kelimeler içinde derin bir yerde hapsolmuş kalıyordu. Okul imkansız hale gelmişti. Özel öğretmenler ve özel programa rağmen Zeynep normal eğitim ortamında çalışamıyordu. Mehmet eve gelen bir öğretmen ekibi tuttu. Kız sessizce öğreniyor, sadece kafa hareketleri ve jestlerle iletişim kuruyordu. Ev personeli, temizlikçiler, aşçılar, bahçıvanlar hepsi Zeynep'le kelimesiz iletişim kurmayı öğrenmişti. Bakışlarını, jestlerini, ihtiyaçlarını anlıyorlardı. Ama bu bir hayaletle yaşamak gibiydi. Ses olmadan varlık, kendini ifade etmeden varoluş. Mehmet hayatında hiç olmadığı kadar çaresiz hissediyordu. İş dünyasında kraldı, kararları yüzlerce şirketi, binlerce iş yerini, milyarlarca lirayı etkiliyordu. Ama kendi kızının sessizliği karşısında sadece paranın dünyadaki en önemli şeyi satın alamadığı kırık bir babaydı. O Ekim sabahında sekiz yıldır olduğu gibi Zeynep bahçedeki bankta oturuyordu.
Bu güzelce tasarlanmış bir alandı. Şekillendirilmiş çalılar, egzotik çiçekler, çeşmeler ve çardaklar. Her şey çocuk cenneti olmak için yaratılmıştı. Ama Zeynep her zamanki gibi orada yalnız oturuyor, ifadesizce uzaklara bakıyordu. Mehmet çöpçünün mülkün kapısını açtığını fark etti. Kırklı yaşlarda bir adamdı, yüzlerce kez görmüştü. Ama hiç özellikle dikkat etmemişti. Milyoner için onun gibi insanlar görünmezdi, İşlerini yapıp bilincinden kayboluyorlardı. Ama o gün her şeyi değiştirecek bir şey olmak üzereydi. Çöpçü, Mehmet adını bile bilmiyordu. Tek başına oturan Zeynep'i fark etti. Sadece işini yapıp gitmek yerine durdu ve kıza samimi bir ilgiyle baktı. Mehmet pencereden izliyordu, ne olacağını merak ediyordu. Yıllar boyunca pek çok kişi Zeynep'le iletişim kurmaya çalışmıştı. Uzmanlar, akrabalar, aile dostları. Hepsi aynı şekilde bitiyordu, sessizlik duvarına tosladı. Sonraki dakikalarda olacaklar, sekiz uzun yıldır kapalı olan kapıları açacaktı. Hasan Demir on beş yıldır çöpçü olarak çalışıyordu. Bu hayalindeki meslek değildi. Bir zamanlar öğretmen olmayı hayal etmişti. Ama hayat onun için farklı bir yol seçmişti. Karısının ölümü ve kadro azaltması nedeniyle okuldaki işini kaybettikten sonra her işin bir nimet olduğu duruma düşmüştü. Zor koşullara rağmen Hasan'da özel bir şey vardı. İnsanlarla, özellikle çocuklarla doğal bağ kurma yetisi. Belki de kendisinin benzer yaşta, boşanma sonrası sadece hafta sonları görebildiği bir kızı olduğu içindi. O sabah Karaman Köşkü'nün kapısını açtığında bahçede tek başına oturan kızı fark etti. Bu sahneyi birçok kez görmüştü. Zeynep hep orada oturur, başka bir dünyaymış gibi boşluklara bakardı. Yıllar boyunca Hasan bu aileyi uzaktan gözlemledi. Kızın konuşmadığını biliyordu. Dedikodular tüm mahallede dolaşıyordu. Babasının ona yardım etmek için servetler harcadığını da biliyordu. Ama hiç kendisi iletişim kurmaya çalışmamıştı. Sonuçta milyonerin kızı hakkında bir çöpçüyü kim dinlerdi ki? Ama o gün bir şey farklıydı. Belki cumaydı ve kendi kızını özlüyordu. Belki Zeynep özellikle yalnız görünüyordu. Ya da sadece o çocuğun gözlerindeki acıyı görmezden gelemiyordu artık. Çöp kutularını boşaltıp gitmek yerine bahçe çitinin yanına yaklaştı. Zeynep belki on metre uzakta oturuyordu ama başka bir gezegende gibiydi. Doğal bir şekilde konuşmaya başladı, cevap beklemeden. Neredeyse Zeynep'le aynı yaşta olan ve o da bazen tek başına oturup düşünmeyi seven kızı Elif'ten bahsetti. Çantasından bir elma çıkarıp sakin, ritmik hareketlerle soymaya başladı. Zeynep aylardır ilk kez gerçekten birine baktı. Hasan'ın elmayı tek uzun spiral halinde soyduğu elleri izliyordu. Hasan ona elma kabuğunun spiralini gösterdi, kızının mükemmel spiral yaptığında hep alkışladığını anlattı. O anda olağanüstü bir şey oldu. Zeynep'in dudakları bir gülümsemenin başlangıcı olabilecek şekilde titredi. Elmayı parçalara böldü ve bir tanesini çitin üzerine koydu, isterse alabilir diye.
Elmalar her şey için iyiydi. Üzüntü, sevinç, düşünmek için. İşe dönmek için kalkarken her hafta çöp kutularını boşaltmaya geleceğini, konuşmak isterse ya da sadece elmalar hakkında dinlemek isterse her zaman yanında birkaç tane bulundurduğunu söyledi. Arkasına bakmadan gitti. Zeynep uzun süre hareketsiz oturdu, çitteki elma parçasına bakıyordu. Sonunda kalktı, yaklaştı ve aldı. Mehmet tüm sahneyi çalışma odasının penceresinden izledi. Yıllar sonra ilk kez kızının gözlerinde dış dünyaya ilgi duyan bir şeye benzeyecek bir şey gördü. O gün Zeynep tüm öğle yemeğini yedi, aylardır olmayan bir şeydi. Akşam Mehmet ona iyi geceler dilemeye geldiğinde onu pencerede yarın çöpçünün geleceği bahçeye bakarken buldu. Hiçbiri henüz bunun Zeynep'e sadece sesini değil, yaşama iradesini de geri verecek şeyin başlangıcı olduğunu bilmiyordu. Bir hafta sonra Hasan aynı saatte Karaman Köşkü'ne döndü. Kendisine itiraf etmese de tüm hafta bahçedeki yalnız kızı düşünmüştü. Zeynep her zaman olduğu yerde bankta oturuyordu ama bu kez açıkça bekliyordu. Hasan'ın kapıyı açtığını gördüğünde dikeldi ve yıllar sonra ilk kez birisi onun gözlerinin boş olmadığını söyleyebilirdi. Bu kez daha yaklaştı ve Zeynep bakışlarını kaçırmadı. Tam tersine onu sekiz yıl önceki travmatik günden beri kimseye göstermediği bir dikkatle izliyordu. Elif'le geçen haftaki hayvanat bahçesi ziyaretlerini anlatmaya başladı. Konuşurken öncekiyle aynı sakin ritmik spiralde elma soyuyordu. Elif'in hayvanat bahçesini sevmediğini, çünkü hayvanların üzgün olduğunu düşündüğünü ama flamingoları çok sevdiğini anlattı. Flamingolar neden tek ayak üzerinde duruyor diye sorduğunda ikisini de kaldırsalar düşeceklerini söyledi. Elif yarım saat güldü. Zeynep gülmedi ama vücut duruşunda bir gevşeme oldu. Yıllar sonra ilk kez öne eğilmiş, başkasının sözleriyle ilgileniyordu. Hasan sakin anlatımına devam etti. Bazen kendisinin de resimlerle düşündüğünü, özellikle karısını özlediğinde böyle olduğunu söyledi. Zeynep'inkiler gibi uzun kahverengi saçları vardı. Hep iyi bir günün gülümsemeyle başladığını söylerdi. Gülümseyecek bir şey olmasa bile. Sonraki yirmi dakika boyunca kızından, hayvanat bahçesinden, işten, günlük yaşamın küçük sevinçlerinden bahsetti. Zeynep'e hiç soru sormadı, cevap vermeye zorlamaya çalışmadı. Sadece hayatının parçalarını iyi bir arkadaşıyla konuşur gibi paylaştı. İşi bitirdiğinde önceki gibi soyulmuş elma parçasını çitin üzerine koydu ve bir hafta sonra görüşeceklerini söyledi. Belki o zaman Elif'in bisiklet sürmeyi nasıl öğrendiğini anlatır. O gün Zeynep yıllar sonra ilk kez kendi kendine pencereye gitti, Hasan'ın eski minibüsüyle gidişini izlemek için. Mehmet bu değişiklikleri artan umut ve aynı zamanda endişeyle izliyordu. Sekiz yıl boyunca hiçbir terapist Zeynep'te böyle bir tepki yaratamamıştı. Şimdi çöp kutularını boşaltmaya gelen sıradan bir çöpçü, başka hiç kimsenin başaramadığı şekilde kızına ulaşmıştı.
O akşam karısının ölümünden beri ilk kez Mehmet çalışma odasında geç saatlere kadar çalışmadı. Bunun yerine Zeynep'le bir saat geçirdi, ona kitap okudu. O cevap vermese de her zamankinden daha dikkatli dinliyordu ve resimleri gösterdiğinde gerçekten bakıyor gibiydi. Sonraki günlerde Zeynep'teki değişiklikler ince ama belirindi. Daha çok yiyor, daha huzurlu uyuyor ve birkaç kez Mehmet onu bahçe penceresinde kapıya doğru bakarken yakaladı. Özel öğretmenler Zeynep'in derslere katılma konusunda daha istekli olduğunu fark etmeye başladı. Konuşmuyor ama ödevleri daha fazla ilgiyle yapıyor, çizimleri daha renkli ve ayrıntılı hale geliyordu. Mehmet Çöpçü'nün dünyanın en pahalı terapistlerinin yapamadığını nasıl başardığını düşünmeye başladı. Belki cevap düşündüğünden daha basitti. Belki Zeynep profesyonel yardıma değil, sıradan insani bir konuşmaya ihtiyaç duyuyordu. Onunla hasta gibi değil, normal bir insan gibi konuşan birine. Üçüncü hafta kimsenin beklemediği bir dönüm noktası getirecekti. Üçüncü cuma önceki ikisinden farklıydı. Zeynep sadece Hasan'ın gelişini beklemekle kalmıyor, sekiz yıl sonra ilk kez birinin ziyareti için aktif hazırlanıyordu. Kahvaltıyı normalden erken yaptı, saçlarını özenle taradı ve çöpçünün genelde geldiği zamandan yarım saat önce bahçeye oturdu. Mehmet bu hazırlıkları çalışma odasının penceresinden hayranlık ve endişe karışımıyla izliyordu. Zeynep'i biriyle buluşma konusunda böyle bir canlılık gösterirken hiç görmemişti. Hasan kapıyı açtığında Zeynep yıllar sonra ilk kez banktan kalktı ve çite yaklaştı. Bir şey söylemedi ama duruşu açıkça beklenti ifade ediyordu. Bu kez kaldırımda oturmadı, daha doğrudan iletişim kurulmasına izin verecek mesafede çite yakın durdu. Vaat ettiği Elif'in bisiklet sürmeyi öğrenme hikayesini anlatmaya başladı. Elmayı soymaya başladığında Zeynep daha da yaklaştı. Kazadan beri aileden olmayan bir yetişkine
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
bu kadar yakın ilk kez duruyordu. Altı yaşındaki Elif'in hiç denemediği halde bisiklet sürebileceğine tamamen ikna olduğunu anlattı. Ona önce yan tekerleklerle alıştırma yapmaları gerektiğini söylediğinde bunun küçük çocuklar için olduğunu söyledi. Zeynep yıllar sonra ilk kez birinin hikayesini dikkatle takip ediyor gibiydi. Gözleri boşlukta kaybolmuş değil, Hasan'ın yüzüne odaklanmıştı. Hikayenin dramatik anında Hasan durdu ve elma elinden düştü. Zeynep irkildi ve düşünmeden eğilip elmayı aldı. Kaldırdığında doğal bir hareketle Hasan'a uzattı. Bu Zeynep'in sekiz yıl sonra en yakın aileden olmayan biriyle yaptığı ilk kendiliğinden iletişimdi. Hasan elmayı Zeynep'le her gün konuşuyormuş gibi doğal bir şekilde aldı ve hikayesine devam etti. Elif'in bisiklete binip elbette hemen düştüğünü ama ağlamadığını anlattı. Kalktı, dizlerini silkeledi ve bir kez daha denemek istediğini söyledi. Peş peşe yirmi kez böyle yaptı. Zeynep büyülenmiş dinliyor, yüzünde yıllar sonra göstermediği duyguları ifade ediyordu. Elif'e karşı acıma, kararlılığına hayranlık, hatta eğlenmeye benzeyen bir şey bile. Günün sonunda, vazgeçeceğini düşündüğü anda Elif aniden on metre düşmeden gitti. Sevinçle o kadar yüksek sesle bağırdı ki komşular ne olduğunu görmek için çıktı. Ve o anda Mehmet'in sekiz uzun yıl beklediği şey oldu. Zeynep ağzını açtı ve son derece alçak ama açıkça duyulabilir bir sesle fısıldadı. Baba, asterisk, asterisk. Bu kazadan beri söylediği ilk kelimeydi. Hasan'a değil, Elif'in babasının anısına yönelikti. Ama gerçek, canlı bir kelimeydi. Hasan bunu duydu ve anın önemini anladı. Bağırmadı, büyük mesele yapmadı. Sadece sıcak gülümsedi ve evet, her kızın hayatın bisikletini sürmeyi öğrenirken yanında duracak bir babaya ihtiyacı olduğunu söyledi. Pencereden izleyen Mehmet, yanaklarından akan gözyaşlarını hissetti. Sekiz yıllık sessizlikten sonra kızı bir kelime söylemişti ve bu kelime diğer herhangi bir kelimeden daha çok, en çok ihtiyaç duyduğu şeyi ifade ediyordu. O gün sadece Zeynep için değil, tüm Karaman ailesi için dönüm noktası oldu. Zeynep'in ilk kelimesinden sonraki hafta köşkün atmosferi dramatik olarak değişti. Mehmet çoğu iş toplantısından vazgeçti, evde kalıp kızını gözlemlemek için. Sekiz yıllık sessizlikten sonra Zeynep'in tekrar konuşabileceğine dair en ufak işaret milyonluk sözleşmelerden daha önemliydi. Zeynep başka kelime söylemedi ama davranışındaki değişiklikler açıktı. Pasif olmayı bıraktı. Yıllar sonra ilk kez inisiyatif gösteriyordu. Bahçeyi izlemek için kendi kendine pencereye yaklaşıyor, kahvaltıda ne yemek istediğine karar veriyor. Hatta babasının okumasını istediği kitabı kendi seçiyordu. Ev öğretmenleri şaşırmıştı. Zeynep sadece ödevleri daha fazla ilgiyle yapmakla kalmıyor, yıllar sonra ilk kez sorular soruyordu, kelimelerle değil, daha iyi anlamak istediği şeyleri gösteren jestlerle. Mehmet Hasan'la konuşmaya karar verdi. Çöpçünün bir sonraki ziyaretinden önceki perşembe, mülkün kapısında bekledi. Minibüs geldiğinde karşısına çıktı. Hasan şaşırdı. Yıllar boyunca milyoneri sadece uzaktan, lüks köşkün pencerelerinin ardından görmüştü. Doğrudan konuşmayı hiç beklemiyordu. Mehmet elini uzattı, kendini tanıttı ve teşekkür etmek istediğini açıkladı. Kızı geçen hafta kazadan beri ilk kelimesini söyledi. Hasan bu bilgiden açıkça etkilenmişti. Zeynep'in söyleyecek çok şeyi olan olağanüstü bir kız olduğunu, sadece beklentisizce dinleyecek birine ihtiyacı olduğunu samimi şekilde söyledi. Mehmet Hasan'ın Zeynep'e daha fazla zaman ayırıp ayıramayacağını, tabii uygun ücret karşılığında sordu. Hasan jestimle onu durdurarak paranın burada önemi olmadığını söyledi.
Zeynep yardıma muhtaç bir çocuktu. Herhangi bir şekilde yardım edebilirse bunu karşılıksız yapardı. Mehmet hiçbir terapinin sonuç vermediğini, Hasan'ın bir ayda en iyi uzmanların sekiz yılda yapamadığından fazlasını yaptığını açıkladı. Nasıl olduğunu anlamıyordu ama işe yaradığını biliyordu. Hasan'ın çöpçü olarak değil, ailenin arkadaşı olarak daha sık gelmesini kararlaştırdılar. Mehmet ona köşkte misafir odası teklif etti ama Hasan reddetti. Ziyaretlerinin doğallığını korumayı tercih ediyordu. Ertesi cuma Hasan her zamanki gibi geldi ama bu kez daha fazla zamanı vardı. Zeynep sadece çitte onu beklemekle kalmıyor, yıllar sonra ilk kez göstermek istediği bir şeyi beraberinde getirmişti. Yaptığı bir resim. Hasan yaklaştığında çitten ona uzattı. Bahçeyi ve iki figürü, büyük ve küçük olanı gösteren renkli bir resimdi. Hasan bunun bahçede o ve kendisi olup olmadığını sordu. Zeynep başını salladı, kazadan beri aile dışından birine verdiği ilk doğrudan cevap. Resimde spiral gibi görünen şeyi göstererek elindeki elmaya ve çizimdeki spirale işaret etti. Ve herkesin beklediği şey oldu. Zeynep ağzını açtı ve bu kez tereddüt etmedi. Net şekilde söyledi. Elma. Asterisk asterisk bu ikinci kelimesiydi ama birine doğrudan söylediği ilkiydi. Hasan geniş gülümsedi ve çok iyi söylediğini onayladı. Zeynep kabuğu işaret ederek başka bir kelime ekledi. Spiral. Asterisk asterisk gözyaşları içinde izleyen Mehmet, kızının sadece sesini değil, dünyayla iletişim kurma isteğini de geri kazandığını anladı. Sonraki haftalarda Zeynep giderek daha fazla kelime söylemeye başladı ama hep Hasan'ın varlığında. Ailenin geri kalanı ve personeliyle hala ağırlıklı olarak jestlerle iletişim kuruyordu. Ama Hasan'la söylediği kelimeler diğer ilişkilere de sızmaya başladı. Mehmet Hasan'ın kızına sadece sesini değil, tüm duygusal dünyasını geri kazandırmanın anahtarı olduğunu anladı. Zeynep'in ilk kelimesini söylemesinden altı ay sonra Karaman Köşkü tamamen farklı bir yer haline gelmişti. Başlangıçta sessiz ve kararsız olan kızın sesi, sekiz yıl sessizlikte kalan odaları yavaş yavaş doldurdu. Zeynep artık her gün konuşuyordu, yine de dikkatli ve ağırlıklı olarak birkaç güvendiği kişiyle. Hasan en önemli konuşma partneri olmaya devam etti. Onunla en rahat hissediyor, düşüncelerini, hayallerini ve korkularını ona anlatıyordu. Mehmet radikal bir değişikliğe karar verdi. Sonuç vermeyen pahalı terapileri sürdürmek yerine Hasan'ı Zeynep'in daimi bakıcısı ve arkadaşı olarak işe aldı. Hasan için kolay değildi. Çöpçülük işini bırakmak zorundaydı.
Ama kızın ilerlemesini görmek onu bunun doğru karar olduğuna ikna etti. Bir gün Zeynep'in yüksek sesle kitap okuduğunu izlerlerken Mehmet bunun neden işe yaradığını anlamadığını söyledi. Dünyanın en iyi terapistleri ona yardım edememişti. Hasan belki onu tedavi etmeye çalışmadığı için olduğunu cevapladı. Onunla hasta gibi değil, normal bir insan gibi konuşmuştu. Beklentisi, terapötik planı yoktu. Sadece onunla beraberdi. Mehmet bu sözlerin doğruluğunu anladı. Yıllar boyunca Zeynep'in çevresindeki herkes onu çözülmesi gereken bir problem olarak görmüştü, basit insani temasa ihtiyacı olan bir kişi olarak değil. Zeynep normal okula gitmeye başladı. Başlangıçta günde sadece birkaç saat ama yaşıtlarıyla geçirdiği zamanı yavaş yavaş artırdı. Hasan ilk aylarda ona eşlik etti, adaptasyona yardım etti. Okulda Zeynep sessiz ve utangaçtı ama artık tamamen susmuş değildi. Öğretmenlerin sorularını cevaplıyor. Genellikle bir iki kelimeyle de olsa. İstediğinden fazla konuşması için baskı yapmayan birkaç çocukla arkadaşlık kurdu. En büyük değişim Mehmet'in kendisindeydi. Yıllar boyunca sadece iş için yaşayan adam kızıyla vakit geçirmenin keyfini keşfetti. Akşamları sözleşmelerin üzerinde çalışma odasında oturmak yerine Zeynep'le kitap okuyor, masa oyunları oynuyor, o da ona gününü anlatıyordu. Bir akşam Zeynep babasının kucağına oturdu ve şimdiye kadar duyduğu en zor sorulardan birini sordu. Baba, neden bu kadar yıl konuşmadım? Asterisk asterisk, Mehmet cevap üzerinde düşündü ve nazikçe annesinin başına gelenden sonra çok üzgün olduğunu açıkladı. Bazen üzüntü o kadar büyük oluyor ki kelimeler kalbin derinliklerine gizleniyor ve çıkamıyor. Zeynep Hasan'la konuşurken neden kelimeler çıktığını sordu. Mehmet, belki Hasan kelimelerin çıkmasını zorlamaya çalışmadığı için olduğunu cevapladı. Sadece hazır olmasını bekledi ve ona kızını anlattı. Bu yüzden daha az yalnız hissetti. Zeynep bu açıklamanın kendisi için anlamlı olduğu gibi başını salladı. Bir yıl sonra Zeynep akıcı konuşuyordu, yine de yeni insanlarla dikkatliydi. Hasan'la konuşmayı en çok seviyordu. O sadece bakıcısı değil, tüm ailenin gerçek arkadaşı olmuştu. Mehmet Hasan için mülk içinde bir daire ayarladı ve kızı Elif'i hafta sonları getirmesini sağladı. Zeynep ve Elif çabucak en iyi arkadaş oldular, gülüşleri yıllar boyunca sessizlik ve yalnızlık yeri olan bahçeyi doldurdu. Bir gün kızların bahçede oynadığını izlerlerken Hasan, Zeynep'in ona öğrettiği kadar kendisinin de ona öğrettiğini düşündüğünü söyledi. Ona bazen en güçlü şeylerin sessizlikte gerçekleştiğini, kelimelerin ancak gerçekten değerli söyleyecekleri olduğunda önemli olduğunu hatırlattı. Mehmet başını salladı. Kızı gerçekten hepsine iletişimin kelimelerden daha fazlası olduğunu öğretmişti. Varlık, sabır, birinin hızına ve ihtiyaçlarına saygıydı. Zeynep'in hikayesi mahallede efsane oldu. İnsanlar para ya da profesyonel terapi sayesinde değil, sıradan insani iyilik ve anlayış sayesinde milyonerin kızına sesini geri veren çöpçüyü anlatıyorlardı.
Mehmet yaşamındaki en büyük zenginliğin banka hesabındaki milyonlar değil, her akşam baba diyen kızının sesi olduğunu anladı. Zeynep ise dünyanın Hasan gibi sadece kulaklarıyla değil, kalbiyle dinlemeyi bilen insanlarla dolu olduğunu keşfetti. Bazen en basit jestler, elma paylaşmak ve kızı hakkında hikaye anlatmak, yıllardır kapalı olan insan kalbinin kapılarını açabilir. Bu hikaye bize gerçek iletişimin sadece kelimeler olmadığını, varlık, sabır ve beklentisizce dinleme isteği olduğunu hatırlatıyor. Bazen en büyük mucizeler en küçük iyilik jestlerinden doğar.